Evet, hoş geldiniz diyelim.
Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ödül gecesi neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar öncelikle.
Öncelikle.
Güzel bir gecenin gecede beraberiz. Heyecanlıyız biz de.
Kıyafet konseptiniz nazar boncuğu mu?
Biraz öyle. <laughs> Beğenmediniz mi? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Maşallah diyelim. Halil İbrahim Bey, siz neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Ee, güzel bir etkinlik. Ee, yılda bir yapılıyor. Ödül alan herkese tebrik ederiz buradan. Ee, yanlarında olmaya geldik. Katılmaya davet ettik daha.
Siz de böyle setten çıkıp gelenlerden misiniz? Çünkü çok yoğun tempo çalışıyorsunuz.
Ben setten çıkıp geldim şu an. Aynen e, bir dergi çekimim vardı. Oradan çıkıp geldim. Halil?
Yani bugün setim yoktu. Melisa'yı bir ziyaret ettim. Sonra buradayız.
Evet, kısa kısa hazırlanışınızdan, kıyafetinizden, saç baş nasıl yapıldı, ne kadar?
Şöyle, zaten çekimde olduğum için çok şanslı bir şekilde hazırlanıp geldim. Hemen saçıma makyajıma müdahale etti, etti ekip arkadaşlarım sağ olsun. Cihan'ın güzel elbisesini giymeyi tercih ettim. Geceye özel. Çok teşekkür ederim.
yirmi bir yıl önceki mektubu da sormak isteriz. Sosyal medya.